Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel'den makyajsız paylaşım. Sosyal medya sayfasında yaptığı paylaşımlarla sık sık gündeme gelen Bergüzar Korel son olarak makyajsız biz karesini takipçilerin beğenisine sundu. Güzelliğiyle başarılı oyunculuk performansıyla ekranların aranılan yüzlerinden biri olan Bergüzar Korel son dönemde doğal hali sosyal medyada sık sık paylaşıyor. Ekranlardan uzak ve herhangi bir projede rol almayan ünlü oyuncu Korel makyajsız pozunu yayınladı. Doğal haliyle objektif karşısına geçen Bergüzar Korel gönderisine günaydın notu düştü. Ünlü oyuncunun bu paylaşımı takipçilerinden oldukça ilgi gördü.